Klimayı açar mısın güzelim?
Ne dediğini duydun mu lan herifin? Ne dedirttiklerini duydun mu?
Abi.
Mi abine? Çekti gitti herif. Gördün mü Ezel'i?
Abi.
Bir de abi de yeminle çıkarırım kerpeteni Tefo. Dediklerini duydun mu? Gördün mü lan Ezel'i diyorum.
Abi! Sen Ezel'i gördün mü?
Ben de onu diyorum işte lan mal.
Ezel'i diyorum, Ezel'i, Ezel'i! Sen Ezel'i gördün mü?
Gördüm be canım.
Ben hiç böyle görmedim.
Ha. Tamam anladık.
Dayı gitti Ali abi. Ramiz dayı gitti. Şimdi Ezel de... Ne oluyor Ali abi ya? Gördün mü Ezel'in yüzünü?
Gördüm. Görmez olaydım ama. Gördüm be Tefo. Ben daha önce de gördüm öyle. İçerideyken de gördüm öyle yüzünü. Hay Allah ya Tefo.
Dağıttılar abi bizi.
Dağıttılar Tefo.
Ya niye öldürmediler? Niye bitirmediler işimizi?
Bitirmediler.
Abi?
Ezel. Ezel'i ayırdılar. Ezel'i bizden ayırdılar Tefo.
Ya ama Cengiz...
Sırf sadistlik yapmadı Cengiz. İyice ezdi lan adamı. Bile bile lan işte.
En zayıf anını beklediler. En zayıf anında yapsınlar diye.
Bul Tefo, bul, bul, bul Ezel'i bul Tefo. Bul Ezel'i.
Abi neredesin?
Ne oldu?
Geliyorum abi, yanına geleceğim. Neredesin?
Tefo, ne dedim ben size? İkinize de. Benden uzak durun demedim mi?
Duracağım. Hiç konuşmayacağım. Sokulmayacağım yanına. Vallahi de billahi de duracağım. Ama de bir bana neredesin?
Of Tefo. Tamam gel. Şeydeyim. En iyisi bu bade. Senin için. Efendim Tefo.
Geldim abi, geldim. Abi ne oldu?
Yok bir şey. Arabama çarptılar.
Orada kal abi. Geliyorum ben. Geldim, geldim.
Ne yapacaksın Tefo? Gelip de ehliyetlerini mi alacaksın? Ne yaptın?
Abi kusura bakma, vallahi görmedim ya.
Kocaman arabayı mı görmedin?
Abi kusura bakma, radyoya dalmışım, uykusuzluk. Sen de bırakmışsın yolun ortasına. Abi patronu alacağım diye ya.
Tamam dert değil ya.
Abi baksana ne yaptım ben ya. Kaç paradır şimdi bunların sıfırı ya.
Han nerede?
E bak işte abi, bak şurası.
Bir şey yok be kardeşim. Tamam o dert değil ya.
Abi geldim, bir şey yapma. Bir şey yapma. Duyuyor musun beni? Alo. Hay.
Ama istersen ben sana şey yapabilirim yani, ehliyetimi verebilirim.
Olur abi.
Ha?
Abi! Ezel! Abi! Abi!
Ha Tefo.
Ezel! Abi! Abi iyi misin? Abi silah sesi duydum.
Yok Tefo, bir şey yok.
Geldim abi. Burkaç'tayım. Sen neredesin? Görmüyorum.
Çıkmam gerekti Tefo. Bekle orada, geleceğim ben.
Abi! A Ezel nereye gitti?
Ezel Bey hiç gelmedi bugün buraya.
Efendim?
Gelmeyecek abi, yalan söylüyor.
Ne oluyor lan? Kim?
Ne olmuş? Ki, kime ne olmuş?
Ezel abi, Ezel Burkaç'tayım gel dedi. Duydum abi.
Ne duydun?
Ne, ne olmuş? Ne duymuş?
Yavrum bir dakika. Tefo ne duydun?
Silah sesi. Ezel'le telefondaydım, silah sesi geldi kulağıma.
Tamam. Neredesin söyle, geliyorum.
Yeter. Yeter. Yeter.
Yok. Gitme, gidemezsin.
Bir şey olmayacak Azat. Ezel'e yardım edeceğim.
Başkası etsin. Başkası etsin, adam göndersen. Sen gitme ne olur.
Yavrum Ezel bu. Bu Ezel. Hadi, hadi bırak beni.
Bırakmam. Bırakmam. Bırakmam, sen de gitme ne olur, sen de gitme.
Bugün konuştum onlarla.
Kimle konuştun?
Kenan'ın elçileriyle.
Babamın katilleriyle oturdun konuştun. Ne dedin?
Kızma tamam dur. Bitirmek istiyorlar. Ateşkes istiyorlar.
Sen ne dedin?
Ben bir şey demedim. Ezel tamam dedi.
Oh. Oh.
Sen de mi?
Ne ben de?
Ne sanıyorsun Ali? Annem öldü. Babam öldü. İntikam mı diyeceğim sanıyorsun? Ne sanıyorsun? Bu dünyada kimsem kalmadı. Ne sanıyorsun? Bu ne bu? Bu ne? Burada benim bebeğim var. Senin bebeğin var burada. Tabii ki ben de. Görmüyor musun ya? Görmüyor musun? Korkudan ödüm patlıyor. Görmüyor musun? Tabii ki ben de. Gitmeyeceğim dedim. Gitmeyeceğim dedim.
Özür dilerim. Kanamam kuzu. Affet. Gideceğim. Ama geri geleceğim. Söz söz sana geri geleceğim. Söz.
Gitmeyeceğim dedin.
Geleceğim.
Gitmeyeceğim dedin.
Geleceğim. Geleceğim geri. Geleceğim.
Gitmeyeceğim dedin.
Geleceğim lan çocukları. Hiçbir şey yapamazsınız.